Fakat emeklilerin başka sorunları da var. Furu yaşayanlar var. Şimdi kredi alıyoruz. Sonuçta bu maaşlarla yaşayamıyoruz. Ciddi borcumuz var. Biz de mağduruz. Siz işletmelere borç yapılandırması getiriyorsunuz. Emeklilere de getirin. Çünkü ekonomide onlar da ağır boğaza düşerse ciddi sıkıntılar oluşur. Aileleri de sıkıntı içinde deniliyor. Kim diyor bunu? Türkiye Emekliler Derneği. Şimdi Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Danışmanı Cafer Tufan Yazıcıoğlu'na soracağız. Efendim, emeklilerin acaba ne kadarlık bir borcu vardır? Siz borç yapılandırmasını neden istiyorsunuz? Çok mu borçlusunuz? Bu borç yapılandırması gelir mi? Emeklilerin durumu nedir efendim? Soralım size.
Şimdi öncelikle bakın, Türkiye Emekliler Derneği Türkiye Emekli Profili anketleri yapmaktadır. Yani bunları 2 yılda bir biz değerlendiririz. Şimdi en son yaptığımız, geçen yıl itibariyle yaptığımız ankette size geri şunu soruyoruz emekliye. Gelinin ihtiyaçlarını gidermeye yeterli mi? Yetersiz diyenlerin oranı %80. Borçlu musun diyoruz, borcunuz var mı diyoruz. Evet, %81 diyor ki evet borçlu diyor. Peki diyoruz ki bu borcu ödemede sıkıntı yaşıyor musun? Peki diyoruz ki bu borcu ödemede sıkıntı yaşıyor musun? %93'ü evet sıkıntı yaşıyorum diyor. Bakın çok ciddi bir rakam. Ve %60'ı da kredi kartı kullanıyor ve bunların da %90'a yakını borçlu vaziyette. Dolayısıyla şimdi Türkiye İstatistik Kurumu'nun gelir ve yaşam koşulları araştırması daha yeni yayınlandı. Burada da aynı bizim yaptığımız anketteki rakamları doğrulayan taksit ödemeleri veya borçları olan oranları %69,2 oldu diyor Türkiye İstatistik Kurumu. Bakın bir taraftan da sizde Merkez Bankası'nın finansal istikrar raporunu sizle paylaşmak isterim. Burada şu anda hane halkının borçlarının 574 milyara çıktığını ve bunu %89,8'inin bankalara olan kredi borcu olduğu açıklandı. Bunu açıklayan Merkez Bankası ve 12 yıllık bir sürede hane halkının borçları 55 kat artmış. Değil mi? Yani hane halkının borçları da bunların önemli bir kısmı emekli biliyorsunuz hane halkları. Yani şimdi 13,5 milyon emekli var. Ailelerle birlikte 20 milyon ve 32 milyonun borçlu olduğunu söyleniyor. Biz bunun aşağı yukarı 12 milyon civarındaki kısmının emeklilerin borcundan kaynaklandığını tespit ettik araştırma.
20 milyon emeklinin 12 milyonu borçsa.
Onu yani 13,5 milyon emeklinin, 13,5 milyon emekli ailelerine birlikte 20 milyon, yani onun 10 milyon hayvanı borçlu evet. Yani çok ciddi vaziyette bankalara borcumuz var ve endişeliyiz. Her krizden veya ekonomik sıkıntılar emekliler neticede bedel ödedi. Jipon yine aile oranı evinde mi? Bakın Cabına da tüm açıklanan tedbirlerde maalesef emekliyi rahatlatacak hiçbir tedbir yok. Oldu Şu anda 3 aydaki enflasyon 9,74. Yani bakın 3 ay içinde aldığı yani maaş zammı eridi gitti. Şimdi
Farklar bir de biner lira verilmişti.
Verilen binen lira
Ama bilsiniz zor yetmiyor diyorsunuz değil mi?
Şimdi o yetmiyor ve bakın bugün emekli maaşı 850 lira 1000 lira arasında bağlanıyor. Şimdi yaş bekleyen arkadaşlar inşallah bu çözülecek sorunları ama bağlanacak emekli maaşları 850 lira 1000 lira arasında. Bu çok önemli. 2008'de çıkan yasa nedeniyle şu anda emekli çok ciddi bir kayım içinde. Tabii bizim önemli beklentilerimiz de var. Örneğin intibak gibi ve ilave ödemelerde artış gibi. Yani şu anda emeklinin aldığı parayla geçinmesi zor. Bu nedenle emekli krediye yükleniyor. Bakın bankadan ne yapıyor biliyor musunuz? Tamamını kesiyor. Maaşın tamamını mı kesiyor? Şu anda bu şekilde olan emeklilerimizin oranında %50 civarında, yani bankalardan kredi almışların %50'si tamamını bankalara, bağışları bankalara bırakıyor.
Bu eve masraflarımız arttığı için, geçim daha da zorlaştığı için ne veriyoruz enflasyonu bu oranla ödüyoruz. Bütün maaşımız oraya gidiyor, elimize lira kalmıyor. Kalsa da kalan ne gizleniyoruz. Bunu da diye borç yapılandırması getirin diyorsunuz.
Tabii.
Bunun milyon liralık borç için bunu söylüyorsunuz.
Evet, bakın bir yeni ekonomi programda bir tespit var. Yani bir endişeliyiz. Diyor ki mali açıdan sürdürülebilirliği sağlamak ve kamu maliyesi olan yükü azaltmak amacıyla sosyal sigorta sistemi yeniden düzenlenecektir. Bu şu demek, bu emekli maaşları yeniden aşağı indirilecek demek. Zaten açlıksın emeklinin %90'a yakın artık sığda maaş oldu. Bu ekonomi programdaki yani yine yükü emekli sen çekeceksin demek istiyor bu ekonomi programı. Ve bu nedenle öncelikle şu anda emeklinin normal yani karnını doyurabilmesi için karın doyurabilmesi yine istek istiyor, yapılandırma istiyoruz.
Ve gün şunun ama mesela istiyorsunuz mu bu konuda bir talebiniz oldu, bu talep değerlendiriliyor mu yoksa yeni mi gündeme getirdiniz? Yani olumlu sonuçlandı mı, böyle bir sinyal aldınız mı görüşme yapçıyız diye sormak.
Tabii bir an olumlu sonuçlanması lazım. Biz kamuoyu yaratma da açıyla hem ilgililerle görüşürken bizim üstümüzde kamuoyu yaratma amacıyla bu çeşit açıklamaları yapıyoruz Türkiye Emekliler Derneği olarak.
Alayınız Anadolu Ajansı'na
Bu kamuoyunun desteğini sağlamak için yapılan açıklamalardır bunlar. Der bağlıyor, yerler olmadığınız der yapılan hayal ilginde de görüşüyoruz.
Yani mesela Bankalar Birliği bunu yaptığı zaman onlara da ilettik taleplerimizi. Yani siz böyle bir açıklama yapıyorsunuz ama bu da emekliye de düşünün diyoruz. Bir cevap çağrı bankalara ayırdım. Hayır hayır gelmedi. Yani gelmedi henüz daha böyle bir cevap yok. İşte biz bu kamuoyu sayenizde bugün bunu gündeme getirdiğiniz size teşekkür ediyoruz. Daha şey için programının sayesinde bunu gündemde tutarak, kamuoyu yaratarak bu baskıya, kamuoyu baskısını arttırmak ve icap ederse tabii biz yasal yollara da başvuruyoruz.
Geçince mesela size emekli borcu, kredi kartı borcu bu, ihtiyaç kredisi mi?
İhtiyaç kredisi ben çoğunluğu karnını doyurmak için. Yani evine, mutfağına bir ekmek getirebilmek için alıyor. Yoksa yani zaten bankaların verdiği kredi miktarı belli. 1000 lira maaşı olana bankaya kredi verir. Ortalama ne kadar kredi kolay mı abinin kullandığı ortalama 2000 lira, 3000 lira. Ya ödeyeceğini aldık ortalama. Bunu ödeyemiyor. Bak gel bunu ödeyemiyor. Diğer 1000 lira. 800 lira emekli maaşı olan bunu nasıl ödeyecek?
1000 liranın altında emekli maaşı yok ama 1000 lira da ödeyemez.
Yani var ya ben ona veriyorum. Yani 1000 liranın altında var. Bana daha yeni geçen de yani yeni olsa daha genellikle bu ayına 150 lira pahalı artıyor.
Kiradaysan kira ağır, gıda mutfak masrafı biraz arttı. Dolayısıyla bir de kredi borcu varsa onlar ayrı bir var.
Emeklinin kirada oturan emeklinin oranı var mı? Bilgi olarak kirada oturan yine bu araştırma göre kirada oturan emekli oranı %35 civarında.
İçsek
Çok şey tabii. Tabii. Ya rakamlar ciddi yüksek. Yani bugün devletin iç borcu hane anda imkansız tercih vaziyette. Bakın devletin ilk iş borcuyla hane halkı borcu eşitlenmiş vaziyette. Yani dolayısıyla ve bakın emeklinin aldığı maaşın tamamı iş piyasayı canlandırmayı, yani iş piyasayı canlandırmayı tamamı çünkü harcıyor. Yani tutması mümkün değil. Bunun için eğer siz ekonomik krizden çıkış arıyorsanız veya işletmeleri ayaklandırmak istiyorsanız emeklinin bir daha tutmaması lazım. Bu harcamaları yarın daha harcamasını yapabilir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Emekliler Derneği'nin hukuk danışmanı Cafer Tufan Yazıcıoğlu. Sağ olun efendim. Şimdi Anadolu Ajansı'nın dün haberiydi bu çağrı. Emekliler de firmalara bu olanağı veriyorsunuz. Bizim de borçlarımızı yapılandırılsın diyorlar. Türkiye Bankalar Birliği'nden böyle bir destek istiyorlar. Birazdan sorarız kısa bir yorum, acaba Ankara'dan böyle bir destek gelebilir mi diye. 13,5 milyon emekli var. Ailelerine beraber bu sayı 20 milyon. Ve 12 milyon lira borç ağırlıklı olarak tüketici ihtiyaç kredisi ihtiyaç kredisi çekilmiş ve maaşlarından borçları kesiliyor. Ama elimize para kalmıyor.
Ağlamayın 3 bin liralık bir borçlanması diyor ve Leyzos beşi de kirada oturuyor ama tabii şimdi önce 15 milyon lira.